Durur bu kalp. Geçmez ki zamanlar, kıskanırlar seni. Anne baba sevgili, sevdanın uğruna terk ettim hayatımı, adadım uğruna Sami Yen'de. Deplasman yolunda çok cefalar çektik, bir gün terk etmedik, aşkından asla vazgeçmedik. Cimbombomum sana geldiğimde durur bu kalp. Geçmez ki zamanlar, kıskanırlar seni. Anne baba sevgili, sevdanın uğruna terk ettim hayatımı, adadım uğruna Sami Yen'de. Deplasman yolunda çok cefalar çektik, bir gün terk etmedik, aşkından asla vazgeçmedik. Cimbombomum sana geldiğimde durur bu kalp. Geçmez ki zamanlar, kıskanırlar seni. Anne baba sevgili, sevdanın uğruna terk ettim hayatımı, adadım uğruna Sami Yen'de. Deplasman yolunda çok cefalar çektik, bir gün terk etmedik, aşkından asla vazgeçmedik. Cimbombomum sana geldiğimde durur bu kalp. Geçmez ki zamanlar, kıskanırlar seni. Anne baba sevgili, sevdanın uğruna terk ettim hayatımı, adadım uğruna Sami Yen'de. Deplasman yolunda çok cefalar çektik, bir gün terk etmedik, aşkından asla vazgeçmedik. Cimbombomum sana geldiğimde durur bu kalp. Geçmez ki zamanlar, kıskanırlar seni. Anne baba sevgili, sevdanın uğruna terk ettim hayatımı, adadım uğruna Sami Yen'de. Ultraslan hey, ünü, Ultraslan, Ultraslan, ünü, ünü, Ultraslan, Ultraslan, ünü.
Beni böyle.